Annesi beni çağırdı yanına. Elinde bir poşet vardı. Bana söylediği şuydu. Hocam lütfen dedi. Benim kızım normalde çok üşürdü dedi. Bu çorapları ona giydirir misin? Kabirde üşümesin dedi. Morka girdiğimizde cenaze yakınıyla birlikte örtüyü açtığımda, kıyafetlerini çıkarmaya başladığımda üst tarafı erkek vücuduydu. Ben şok oldum. Çünkü bana kadın olarak gelmişti ama cenazenin vücudu erkekti. Ceset torbasını açtığımızda cenaze yemyeşildi. Etleri dökülmeye başlamıştı. Açtığımda yüzüne bakamadım çünkü kadının yüzü yoktu. Paramparçaydı. Yani tutup kefene giydirmeye çalıştım ama etleri elimde kaldı maalesef.
Yer altında kalmaya devam edin.
Evet efendim, Yeraltı'na hoş geldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. İnsan doğarken bir ezan okunur ama namazı kılınmaz. Öldüğünde ise namazı kılınır ama ezanı okunmaz. Çünkü ölümde kılınan namaz doğduğunda okunan ezan içindir. İşte ömür ezan ile namaz arasında bu kadar kısadır. Ve yine bu hafta 12 seneden beri gasilhanede görev yapan bir gassal ablamız ile birlikteyiz. Sevgili dostlar, kısacık bölüyorum. Yeraltı Film Instagram hesabını takip etmeyi sakın unutmayın. Bizlere oradan ulaşım sağlayabilirsiniz. Başınızdan geçen olayları Yeraltı kanalında anlatmak isterseniz eğer Instagram hesabımız üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz efendim. Ayrıca YouTube üzerinde süper teşekkür diye yeni bir sistem başladı. Yeraltı Film olarak çok farklı projelere imzalar atacağız. Sizler de kanalımıza destek olmak isterseniz süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Videonun yorum kısmında süper teşekkür diye bir kısım var. Oraya bastığınız zaman belli bir miktarda kanalımıza destek olabilirsiniz.
İsmim Fatma Ökmen. Aslen Eskişehirliyim. 12 yıldır bu görevi yapıyorum. İşimi çok seviyorum.
Mesleğe ilk nasıl başladın?
İlk başlayışım normalde ben Kur'an kursu öğreticiliği yapıyordum Fahriye olarak. Tabii Kur'an-ı Kerim öğrettiğim için, sohbet yaptığım için bulunduğum ilde çoğu kişi beni tanıyordu. O zaman belediye başkanı, eşi, kendisi de beni tanıyordu. Onlardan teklif geldi. Mezarlıklar Müdürlüğü kuruluyordu yeni. Beni layık görmüşler bu mesleğe. Öyle başladım.
Mesleğe ilk başladığın günü hatırlıyor musun?
Evet, hatırlıyorum. Çok heyecanlıydım çünkü hayatımda hiç cenaze yıkamamıştım. Eğitimini aldım ama deneyimim olmamıştı. Ama Rabbim yani bu mesleği bana icra ettirecek ki ilk cenazem çok güzeldi. Öncesinde biz araçta yıkıyorduk cenazeleri. Yine araçta yıkamaya başladık. Çok güzel kokulu bir teyzeydi. 70-75 yaşlarında. Yüzü çok nurlu bir teyzeydi. Yani ona o an böyle sarılıp öpesim gelmişti. Ondan sonra Rabbim ısındırdı. Öyle öyle devam etti. Tabii sonrasında çok zor şeyler yaşadım.
Gassallık hayatını nasıl etkiliyor? Mesela çevrendeki insanlar, Arkadaşların, hatta ailen bu işle alakalı sana ne söylüyorlar?
Tabii ilk duyduklarında arkadaş çevrem hiç beklemiyorlardı benden böyle bir iş. Ama ben niyeyse hayatımda hep zor şeyleri sevdiğim için çok cazip geldi bana bu ve çok etkilendim. Çünkü maneviyata çok düşkün birisiyim. Ailem özellikle beni yetiştiren hocam dedemdir. O hiç istemedi çünkü kendisi de aynı görevi icra ettiği için manevi anlamda yıpranabileceğimi söyledi. Ama ben dinlemedim, çok istiyordum çünkü. Sonra herkes alışmaya başladı tabii. Yolda durduranlar oluyordu, çok beni tanıyanlar. Onlar da aynı soruları soruyorlardı. İlk duyduklarında ürküp kaçıyorlardı. Atıyorum işte yanık cenazede, kokulu cenazeler oluyor. Üstümüze sindiği için eve gittiğimizde üstümüze siniyordu bu koku. Ailem biraz tepki gösteriyordu ama zamanla alıştılar.
Peki ablacığım, bu süreçler boyunca gassallık yaparken hiç uhrevi bir mesele yaşadığın oldu mu?
Evet, tabii ki çok defa oldu. En unutamadığım yıllar önce bir teyze yıkadım. 80-85 yaşlarındaydı. Morka geldiğinde birkaç bayan yakını vardı. Bir kişiyi yanıma aldım. Sonra tam ben kefenini hazırlarken teneşire yatırdım teyzeyi. Arkamı dönüp kefen kesmeye başladığımda geri döndüm. Teyze elini üzerine kapatmıştı. Kıyafetlerini daha çıkarmamıştım teyzenin. Sonra ben yanımda da kimse yoktu. Sonra döndüm baktım, şaşırdım tabii, biraz da ürktüm. Sonra elini aldım, yanına tekrar koydum. Arkamı döndüm, yine kefen kesmeye devam ettim. Döndüm, yine aynı şekilde üzerine kapatmıştı. Bu olay 3 defa gerçekleşti. Sonra anladım ben. Teyzenin kulağına eğilip dedim ki teyzeciğim merak etme, ben senin hiçbir yerine bakmayacağım. Mahremiyete çok dikkat ediyorum. İçin rahat olsun dedim. Sonra tekrar düzelttim ve yıkama işlemine başladım ve bir daha da elini teyze koymadı. Benim çok dikkatimi çekmişti bu olay. Çıkınca cenaze yakınını çağırdım. Merak ettim. Acaba nasıl bir hayat sürdü ki böyle bir şey yaptı? Bana söylediği şuydu. Kızım o hiç evlenmedi. Kız daha dedi. Ve kimsenin yanında daha bir saçının telini göstermemişti dedi. Ben bundan çok etkilendim. Şu hadisi şerif geldi aklıma. Nasıl yaşarsak öyle ölürüz. Nasıl ölürsek öyle diriliriz.
Şu vakte kadar hiç aile yakınlarından birisini yıkadığın oldu mu?
Evet oldu. Anneannem ve dedemin cenazesine girdim. Anneannem de çok etkilenmiştim. Çünkü yaşarken bana hep vasiyet ediyordu. Kızım beni sen yıka diye. İlk girdiğimde normalde tabii ki insanın kendi canı yanmayınca normal bir iş gözüyle bakıyorsun ama kendi canın olunca daha çok etkileniyorsun. Dedem de özellikle etkilendim çünkü beni yetiştiren hocamdır kendisi. Tabii her bölümünde bulunamam, erkekti sonuçta. Kefenini ben kestim. Sonra işte su döktüm, öptüm, sevdim, kokladım. Sonrasında amcam da imam olduğu için devamını o yaptı.
Ablacığım, bebekleri yıkamak nasıl bir duygu?
Bebekleri yıkamak çok zor. Hele ki bunu anne olan daha iyi anlar. Allah kimseye evlat acısı göstermesin. Biz morgda bin bir çeşit insan görüyoruz. O kadar çok ağlayanlar, bayılanlar, acı çekenler var ki şimdiye kadar yaşadıklarım içinde görüyorum en zoru evlat acısı. Çünkü anne baba vefat ettiğinde, kardeş vefat ettiğinde hani tabii ki unutulmaz ama üzerinden yıllar geçince o acı zamanla körelmeye başlıyor. Ama evlat öyle bir şey ki her gün tazeleniyor o acı.
Elbette.
Bir genç kız yıkadım. Onu hiç unutmuyorum. O anneyi hele asla unutmuyorum. Ve bu kız, genç kız doğum gününde ölmüştü. Akşam beraber yemek yiyorlar mutlu mutlu. Doğum gününü kutluyorlar. Ondan sonra odasına geçiyor kız. Sonra sabah bulduklarında vefat ediyor. O morg var ya böyle yıkılıyordu yani. Anneyi zapt etmek çok zordu. Ben de hatta çok ağladım o cenazeyi yıkarken. Sonrasında yıkama işlemi bitti. Annesi beni çağırdı yanına. Elinde bir poşet vardı. Bana söylediği şuydu. Hocam lütfen dedi. Benim kızım normalde çok üşürdü dedi. Bu çorapları ona giydirir misin? Kabirde üşümesin dedi. Yani ben orada tabii çok kötü oldum. Elinden aldım poşeti. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Sonuçta sadece dünyadan bir şey götüremiyoruz. Bu da acı bir gerçek. Kardeşini çağırdım. Ona dedim ki bak ablacığım hani ben böyle bir şey yapamam. Çünkü dünyadan hiçbir şey götüremiyoruz ama bunu annene söyleyemem. Sen onu teselli edersin dedim. Bu olayı hiç unutamıyorum. Unutamadığım bir hikayem daha var bebeklerle ilgili. Çok bebek yıkadım tabii ki ama bir keresinde ikiz yıkamıştım. Bunu hiç unutamıyorum. Yeni doğum yapmış anne. İki tanesi birden vefat etmiş. Babası getirmişti morka. Ben tabii ki kimseyi almadım içeri. Yine yalnız yıkadım. Sonra çıktığımda baba dedi ki hocam sizden bir ricam var dedi. Benim evlatlarım vefat etti ve ben dedi onların isimleri olsun istiyorum dedi. Hani arkalarından isimleriyle yad etmek, anmak istiyorum dedi. Sizden rica etsem dedi, isim koyar mısınız dedi. Babası çok ağlamıştı. Hatta isimlerini sordum. İstediğiniz bir isim var mı? Hani ne koymamı istersiniz diye. Hocam dedi siz ne istiyorsanız öyle koyun dedi. Ben de birine kendi ismimi verdim Fatma. Diğerine de Betül ismini koydum. Babanın da çok hoşuna gitti. Hocam dedi ağlayarak bana dua etmişti. Hiç unutmuyorum bunu. Allah razı olsun. Yani düşünün dünyaya gelmiş, hiç yaşamamış, hiç gün görmemiş ve ilk defa ben böyle bir şey yapıyorum, isim koyuyorum. Bu benim için çok unutulmayacak bir anımdı. Rabbim cennet çiçekleri eylesin onları.
Bu zamana kadar yıkadığın en garip cenaze hangisiydi?
Yıllar önceydi bu yıkadığım cenaze. Morka girdiğimizde cenaze yakınıyla birlikte örtüyü açtığımda, kıyafetlerini çıkarmaya başladığımda üst tarafı erkek vücuduydu. Ben şok oldum.
Bu cenazeyi görünce ne yapacağımı şaşırdım. Çünkü bana bayan kadın olarak gelmişti ama cenazenin vücudu erkekti. Tabii mahrem yerini açmıyoruz, üstüne örtü seriyoruz ama hani anlaşılıyor yine de. Ben hocamı aradım. İçeride dışarı çıkmadan kimseye söylemek istemedim. Hocamın söylediği şuydu bana: toplumda nasıl tanınıyor? Ayşe teyze mi, Ahmet amca mı, nasıl ne şekilde tanınıyorsa o kişi yıkar cenazeyi dedi. Cenaze yakınına sorduğumda da Ayşe teyze, Fatma teyze diye tanınıyormuş. O yüzden bu cenazeyi ben yıkadım. Sonrasında cenaze yakınına sorduğumda hani neden böyle bir şey oldu ya da tedavisi yok muydu dediğimde, tabii teyze 85 yaşındaydı. Bundan yıllar önce ameliyat olabileceği söylenmiş. Tabii o da utancından, eskiden biliyorsunuz böyle bir şey gelişmemişti. Bu şekilde kendi duygularını bastırmış, bu şekilde yaşamış ve vefat etmişti.
Şu vakte kadar hiç ağlayarak cenaze yıkadığın oldu mu?
Evet, maalesef. Özellikle çocuklarda oldu, küçük bebeklerde oldu. Çocuk cenazesine dayanamıyoruz tabii ki. Bir tane bir anım var ama çok da detayına inmek istemiyorum bunu. Çünkü bana hatırladıkça acı veriyor bu olay. 4 yaşında bir kız çocuğuydu. Yakınları tarafından maalesef kötü bir muameleye maruz kalmıştı bu çocuk. Ben bunda çok ağladım. Hatta haftalarca, günlerce ağladım. Bu yüzden anne babalara söyleyeceğim tek şey, evlatlarına dikkat etsinler. Yani incelesinler, herkese emanet etmesinler, gözü üzerlerinde olsun. Çünkü gerçekten evlat acısı, hele ki bu şekilde bir acı, hiçbir şeye benzemiyor.
Aşırı derecede kurtlanmış bir cenaze yıkadın mı abla?
Şöyle diyeyim, kurtlanmış değil de bir hafta evinde kalmıştı bu cenaze. Polise şikayet etmişler tabii kokudan komşular rahatsız oldukları için. Sonra polisler getirdiler, işte morga koyduğumuzda bir ceset torbasını açtığımızda cenaze yemyeşildi, etleri dökülmeye başlamıştı. Yani kokuyu tabii ki size anlatmam çok zor. Çevirirken falan cenazeyi etleri döküldü, ellerimizde kaldı. Onları toplayıp kefenin içine koymuştum.
Güzel kokan bir cenazeye denk geldin mi?
Hiç unutmuyorum, genç bir kızdı ve anneydi. Birkaç aylık bebeği vardı. Eşiyle trafik kazası geçirmişler. Tırın altına girmişlerdi. Bize geldiğinde kızın kafası açıktı, beyni gözüküyordu. Kan hiç durmuyordu tabii. Sonra cenaze yakınıyla birlikte yıkamaya girdiğimizde biliyorsunuz morg çok hoş kokan bir yer değildir. Pis kokan bir yerdir. Kapıyı kapattığımda İçeride öyle bir gül kokusu yayıldı ki hiç unutmuyorum o kokuyu. Derin derin nefes alıyorum, mis gibi gül kokuyor. Hatta karşımdaki bayana dedim, sen de duyuyor musun dedim. Evet hocam duyuyorum dedi. Sonra yıkamaya başladım. Abdestini verirken baktım göğüslerinden süt geliyordu. Çünkü bir anneydi o. Yüzü çok güzeldi. Sonra yıkadık, kefenledik. Dışarı çıktım, yakınları zaten zor durumdaydı. Sadece sordum trafik kazası nasıl oldu diye. Meğer tırın altına girerken kız Kur'an-ı Kerim okuyormuştu, Cevşen okuyormuştu. Bu olaydan çok etkilenmiştim.
Kıymetli ablacığım, hiç tek başına cenaze yıkamak zorunda kaldın mı?
Evet, kaldım. Daha önce de söylediğim gibi çocuk cenazelerini yalnız yıkıyorum. Çünkü çok duygusal anlar yaşıyorum o anda. Kimseyi almıyorum yanıma. Ama bir kere de bir teyzeyi yıkamıştım. Hatta evinden 5. 6. katta oturuyordu sanırım. 5-6 erkek onu halatlarla çok zor bir şekilde indirmişlerdi cenazeyi. Hatta beni görünce dediler hocam siz nasıl yıkacaksınız? Hani tek başınıza nasıl kaldıracaksınız? Ben dedim Cenab-ı Hak yardım eder inşallah. Onu evirip çevirmek, yani bilmiyorum, benim hissettiğim bu. Melekler tuttu sanki, ben yıkadım onu. Hiç zorlanmadım hatta yıkarken. Teyzeyle konuşa konuşa yıkamıştım onu.
Bu vakte kadar hiç gülen, tebessüm eden bir cenazeye denk geldin mi?
Bir teyze vardı, ondan çok etkilenmiştim. Evlatları da çok düşkündü annesine. Geldiğinde cenazeyi açtık. Normalde tabii ki biliyorsunuz resim çekmek ya da başka bir şey yapmak yasak. Ama böyle kendimi tutamadım. İnanın ben kendim resmini çekip herkese göstermek istedim. Tabii ki öyle bir şey yapmadım ama çünkü görsünler istedim. Ölümün ne kadar güzel, gittiği yerin ne kadar güzel olduğunu, mutlu olduğunu görsünler istedim. Gülüşünden dişlerini görüyordum. Böyle yanaklarını sevdim onun. O cenazeyi hiç unutamıyorum.
Yıkama esnasında hiç hareket eden bir cenazeye denk geldin mi?
Yani şöyle diyelim, hareket demeyelim de refleks yaşadım. Çünkü hareket olursa yani canlanmış oluyor. Evden gelmişti bir cenazemiz. Kıyafetleriyle ve başının altında yastık vardı. Sonra teneşire yatırdım, kıyafetlerini çıkarmaya başladım. Aşağıdan yastığını çektim. Tam böyle çevireceğim, ağzından böyle oh diye nefes geldi. Ben biraz ürktüm, acaba nefes mi alıyor bu cenaze diye. Sonra ama tabii oradan çıkamadım. Yıkama işlemini tamamladım. Çıktıktan sonra görevlilere dedim ben böyle böyle bir şey yaşadım. Acaba canlı mıydı? Doktorun dediği şuydu, içinde kalan son nefestir o dedi. Siz yastığı çekince dedi, kalan nefes dışarı çıkmıştır dedi. Böyle bir şey yaşadım. Bir de bu da bir refleks olayıydı. Bir cenazeyi tabii sırtını falan yıkıyoruz ya, tutup çeviriyoruz. Tuttuğumda cenazeyi çevirmeye çalıştığımda eli tutup böyle yakamı tutmuştu. O an bir ürktüm, korktum. Dedim teyze hayırdır? Bir canlandı mı diye korktum ama o da tabii refleksi, yakamı sıkı sıkı tuttu. Ben tutup zor çekmiştim elini. Bir de böyle bir olay yaşadım. Başta size aslında biraz bahsetmiştim ama bir teyze daha vardı. Tabii bu refleks değildi. Bence bu tamamen uhrevi bir olaydı. Üzerini kapatan teyze mahrem yerini örtmüştü. 3 defa ben alıp elini yanına koydum ve yine yaptı. Ben onunla konuşunca kulağına eğilip ben sana bir yerine bakmayacağım, mahrem yerine dikkat edeceğim dedikten sonra bir daha kapatmadı. Benim içlerinde en etkilendiğim buydu.
Kimsesiz bir cenaze yıkamak zorunda kaldın mı?
Evet, kaldım. Huzurevinden bize birçok cenaze geliyor. Tabii hayırlı evlat versin Rabbim öncelikle herkese. Onların durumu daha zor oluyor. Arayanları yok. Hatta şöyle bir olay yaşadım, unutmuyorum. Cenaze morgtaydı. Ben başka bir cenaze için gitmiştim yıkamak için. Yıkadım. Sonra bir baktım bir teyze daha yatıyor orada. Dedim hemen alıp yıkayalım. Sonra oradaki görevli dedi yok dedi, bunu yıkayamazsınız şimdilik. Neden dedim? Çünkü yakını yok dedi. Sonra biz araştırdık ve 3-4 gün o morgda kaldı o cenaze. Sonra biz evladını aradık o cenazenin. Başka bir ildeydi. Bize söylediği şuydu: ben gelemem. Siz nasıl yapıyorsanız, defnediyorsanız defnedin. Bu çok acı bir şey gerçekten. Sonra biz yakın bir ilden amcasının kızıymış. Onu bulduk. Onun imzası gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz yakının imzası olmadan cenazeyi alıp yıkamak, defnetmek yasaktır. Ona rica ettik. O geldi, imza attı. Ondan sonra ben bir hafta sonra o cenazeyi yıkadım ve defnettik.
Peki abla, bir hafta beklemiş bir cenazede değişiklik oluyor mu?
Tabii ki oluyor. Şimdi şöyle, evde kalırsa daha zor, daha sıkıntılı bir durum oluyor. Morarıyor, yeşilleniyor, karnı patlayan bile oluyor. Ama morgda kaldığı zaman çok büyük sorun yaşamıyor. Sadece morarma oluyor.
Cinayete kurban gitmiş bir kişiyi yıkadığın oldu mu abla?
Evet, cinayet yıkadım maalesef bir sürü kez ama birkaç tanesini hiç unutamıyorum. Erkek eşini tüfekle vurmuştu ensesinden kadın kaçmaya çalışırken. Sonrasında artık pişmanlık mıdır ya da aklını mı kaybetti o kadarını bilmiyorum ama kendi boğazına dayarak kendi de intihar ediyor. Bize geldiğinde erkek hoca eşini yan tarafta, ben de eşini yıkamıştım. Hatta bize geldiğinde biliyorsunuz kurşun girdiği yeri değil çıktığı yeri parçalar. Açtığımda yüzüne bakamadım çünkü kadının yüzü yoktu. Paramparçaydı. Normalde hani çok ürkmem, korkmam ama bu dayanılacak gibi değildi. Yüzünü kapatıp öyle yıkadım cenazeyi.
Kıymetli ablacığım, yanmış ya da doğal afette vefat etmiş birisinin cenazesini yıkadığın oldu mu?
Evet, oldu. Bir yaşlı teyzeyle amca köyde yaşıyormuştu. Bir gün önce haberlerini okumuştum hatta. Hiç unutmuyorum. Evinde yangın çıkıyor. Hatta evlatları aşağıdan bağırıyorlar ama içeriden çığlık sesleri geliyor ve söndüremiyorlar. İkisi de yanarak can veriyor. Morga getirdiler. Morga kokudan tahmininiz üzere girilmiyordu. Çok zorlandım o cenazede. Çünkü %90 yanmıştı. Hani yıkamak demeyelim bile buna. Sadece gözlerini sıkmış bir haldeydi. Her yeri simsiyahtı. Üzerine sadece abdestini verdim. Su döktüm. Yani tutup kefene giydirmeye çalıştım ama etleri elimde kaldı maalesef. Hatta bunun üzerine yani yaklaşık bir sene falan ne et yiyebildim ne işte mangal falan yiyebildim. İçime sinmişti kokusu. Onu hiç unutamıyorum.
İntihar eden bir cenazeye denk geldin mi?
Evet, birçok kere. Ama benim etkilendiğim şuydu. 70 yaşında bir teyze kendini iple asmıştı. Ondan çok etkilenmiştim. Bahçede ölü bulunmuş. Bana geldiğinde yani vücuduna baktım. Acaba dedim başka bir şey mi var diye ama hiçbir iz yoktu. Sadece boynunda incecik bir ip izi vardı. Dişlerini, gözlerini sımsıkı yummuştu. O teyzeyi de hiç unutamıyorum.
Hamile birisini yıkadığın oldu mu?
Bir cinayet olayı geldi bize. 8 aylık hamile bir kadını kocası 38 yerinden bıçaklamış maalesef. Ölmek üzereyken karnından bebeği alıyorlar 8 aylıkken. Çok acı bir haldeydi. Görüntüsü çok kötüydü. Çok üzülmüştüm. Hatta bu olayı yaşadıktan sonra bir ay sonra televizyonda kadının resmini gördüm. Dedim ki ben bu kadını tanıyorum, hiç yabancı değil. Sonra hatırladım, benim yıkadığım kadınmış. Meğer bir ay çocuğu yaşamış. Bir ay sonra çocuğunu da annenin üzerine defnetmişlerdi. Gerçekten karnında, vücudunda 38 tane bıçak izi var mı diye saymıştım, hiç unutmuyorum. 38 tane iz vardı ve benim dikkatimi çeken bir şey vardı. Bıçak darbeleri karın bölgesine gelmemiş. Yani çocuğu korumak maksadıyla diğer bölgelerdeydi. Karnına hiç bıçak darbesi yoktu. Bundan çok etkilenmiştim.
Pandemi dönemi nasıl geçti?
Pandemi dönemi çok zordu gerçekten. Sadece pandemi döneminde 2000'e yakın cenaze yıkadım. Morgdan hiç çıkmıyorduk diyebilirim. Çok acı bir olaydı. Gençlerden çoktu. Yaşlılar zaten devamlı vefat ediyordu. Bizim için çok zor bir dönemdi gerçekten. Hatta şöyle bir şey söylemek istiyorum müsaadenizle. Cenaze yakınları bize geldiğinde dedikleri şuydu: hocam yıkayacaksınız değil mi? Abdestini aldıracaksınız değil mi? Ben de tabii ki, neden böyle bir şey sordunuz diyordum. Hocam işte biz duyduk, yıkanmıyormuş, direkt teyemmüm yapılıyormuş ya da yıkanmadan defnediliyormuş. Böyle bir şey duyduk. Yani bunu dedim, Diyanet'ten açıklama geldi. Böyle bir şey söz konusu değil. Biz gerekli tedbirlerimizi alıyoruz dedim. Yıkamasında bir sakınca yoktur. Ben çok şükür elhamdülillah hiç yıkamadığım, geri çevirdiğim bir cenaze olmadı. Hepsini yıkadım.
Hiç cenaze yakınlarıyla anlaşamadığın bir durum oldu mu?
Maalesef oluyor. Dediğim gibi daha öncesinde bin bir çeşit insan görüyorsunuz. Hayırlı evlat görüyorsunuz, hayırsız evlat, ağlayanlar, bağıranlar, feryat edenler. Ama teslimiyet içinde olanlar da var. Bu çok zor bir olay gerçekten. Bir cenaze yıkıyordum, onu da hiç unutmuyorum. Yıkadım. Ben yakınlarını su dökmek için dışarıdan çağırıyorum. Buyurun siz de dökün diye. Dışarıda bekleyen kızıydı hatta. Sonra ben dedim ki ablacığım gel sen de annecine bir su dök. Hayır dedi bana. Neden dedim, helalleşmek istemez misin dedim. O da dedi annemde bulaşıcı hastalık var, sarılık dedi. Ben girmeyeceğim dedi. Peki dedim, hatta şaşırdım, bunu bana niye söylemedin, uyarmadın dedim. Aklıma gelmedi dedi. Yani ama ayağına kapalıp sarılıp ağlayanlar da var annesinin. Bir cenazem daha vardı. Burada da biraz tartışma demeyeyim de küçük bir münakaşa olmuştu. Çok tatlı bir teyzeydi bu. Çok bakımlı, hoş bir kadındı. Hatta cenaze esnasında makyajını temizledim, ojelerini çıkardım. Yanında kızları vardı. Onlar da çok hoş insanlardı. Fakat tabii bazı durumlarda çatışabiliyoruz maalesef. Kefeni giydirirken hazırladım. Onlar da beni dikkatli bir şekilde inceliyorlardı. Sonra başörtüsüne bağlayacaktım tam. Bana dediler ki başörtüsü neden takıyorsun? Yani normalde biz de hani takmıyoruz, gerek yok dediler. Ben de şöyle dönüp baktım, yani biraz şaşırdım tabii. Dedim Cenab-ı Hakk'ın huzuruna böyle gitmemiz gerekiyor dedim. Onların da anlayışla karşıladığına inanıyorum.
Kıymetli ablacığım, peki bir Müslüman olarak farklı bir dine mensup cenaze yıkadığın oldu mu?
Evet oldu. Hristiyan bir cenaze yıkamıştım. Tabii ki buna mecbur değiliz ama rica ettiler benden. Ben de kıramadım. Sonuçta onlar da bir insan. Dinimiz ayrı olsa da. Tabii usullerini bilmediğim için sordum. Genelde aynı oluyor. Sadece abdest aldırmıyoruz. Bir de şöyle bir şey yaşadım. Biz tabii abdestini aldırıp kefenliyoruz onları, kendi cenazelerimizi. Onlar bana bir poşet getirdi. Poşetin içinde etiketiyle birlikte yeni kıyafetleri vardı. O çok tuhaf gelmişti bana. Çorabına kadar, iç çamaşırına kadar, üzerinde güzel bir takım elbiseye kadar giydirdim. Hatta sonunda parfüm de verdiler. Parfüm sıktım. Tarak verdiler. Saçlarını tarar mısın dediler. Saçlarını taradım. Hatta en sonunda şöyle bir şey oldu. Bunu yapamam, bunu siz yapın dedim. Poşetten bana bir kutu verdi. Hocam bunu takar mısınız dedi. Baktım haçtı kolye olarak. Dedim bunu ben yapamam. Bunu siz takın isterseniz dedim. Tamam dediler. Onu da onlar takmışlardı. Onu hiç unutamıyorum mesela.
Abla, sence ölüm nedir?
Ölüm bence bir yok oluş değil, varoluştur. Bence tekrar diriliştir. Hep şu aklıma gelir cenaze yıkarken de. Hani nasıl anne karnında dünyaya çıkarken, o anne rahminden çıkarken bir sıkıntı yaşıyoruz ya. Bu ölüm anı da bence öyle. Dünyadan anne karnındaymış gibi ahirete göçerken ölüm anında bir sıkıntı yaşıyoruz. Ama ahirete geçtiğimizde asıl ve gerçek vatanımıza kavuşuyoruz. Sadece yani ölümden korkmayın derim. Neden? Çünkü maneviyatımız güzel olursa, Allah'a yakınlığımız varsa ölüm korkulacak bir şey değildir. Yoksa güzel peygamberimiz gider miydi hiç?
Cenaze yakınlarına ne söylemek istersin? Bir tavsiyen var mı?
Tabii ki cenaze yakınları çok acılı oluyor. O an bizim söylediklerimizi duymuyorlar, görmüyorlar ama hani buradan izlerlerse belki bir onlara teselli olur diye düşünüyorum. Cenazelerin çoğu bize gözü açık geliyor. Yakınlarının üzüldüğü nokta da şu ki işte uzakta kızı var, oğlu var ya da bir üzüldüğü bir şey var, neden gözünü kapatmadı diye ağlayan çok oluyor. Ben de şöyle düşünüyorum açıkçası. Güzel bakan güzel görür. Yani güzel düşünelim diyorum. Çünkü neden derseniz insan öleceği anda gideceği yeri görürmüş. Gözündeki perde kalkarmış. Ben de diyorum ki belki mevta gideceği yeri cenneti gördü. O kadar hoşuna gitti ki gözlerini kapatmak bile istemedi. Böylece cenaze yakınları çok etkileniyorlar. Bana ağlayıp sarılanlar oluyor. Hocam çok güzel teselli verdiniz. Bakış açımızı değiştirdiniz diyor. Bu bir tavsiye olabilir.
Son olarak ümmeti Muhammed'e, gençlerimize, bizleri şu anda izlemekte olan milyonlarca insana ne söylemek istersin?
Bu dünyanın bir yalan olduğunu, imtihan dünyası olduğunu, gelip geçici olduğumuzu, ölümün hak olduğunu. Diyeceksiniz ki ölümden neden bu kadar korkuyor? Bence gerçek olduğu için korkuyor insanlar.
Ölüm çünkü en acı gerçek biliyorsunuz. Karşı karşıya eninde sonunda gelecek herkes. Ama imanlı ölebilmek. Gençlere tavsiyem bu tür kanalları mutlaka takip etsinler. Yani çok bunaldıklarında Peygamber Efendimiz diyor ya, tefekkür için kabristanlara gidin, ziyaret edin, ölümü hatırlayın, çokça hatırlayın. Yani biz hiç unutmuyoruz tabii ki, her gün görüyoruz ama gençlere de nacizane tavsiyem her şey bu dünya değildir, bu dünyadan ibaret değildir. Asıl vatanımız ahirettir. Biraz da orası için çalışmamız gerektiğidir.
Abla, son olarak eklemek istediğin başka şeyler var mı?
Son olarak size teşekkür etmek istiyorum. Yer6 Film olarak Muhammed kardeşime, Şerif kardeşime ve Muhammed'in annesine bana eşlik ettiği için beni çok güzel bir şekilde ağırladılar, misafir ettiler. Yani Rabbim bizi öyle bir buluşturdu ki benim için de çok etkileyici bir şey oldu. Hiç aklıma gelmezdi. Her şeyde bir hayır olduğunu düşünüyorum her bir karşılaşmada. Bu güzel karşılaşmanın sonucu da umarım güzel şeyler olur. Sizlere güzel bilgiler verebilmişizdir. Rabbim sizlere de sağlık, sıhhat, güzel bir ömür, güzel bir son nasip etsin. Allah'a emanet olun.
Rabbim doğru yaşayıp doğru ölebilmeyi biz ümmeti Muhammed'e nasip eylesin diyorum. Sizleri bugünlükte İstanbul'dan, Tuzla'dan Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki programda, bir sonraki bölümde tekrardan buluşmak ve görüşmek ümidiyle efendim. Alemlerin Rabbine emanetsiniz. Hoşça kalın.